Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Seven. Bu dersimizde hit uygulaması yapacağız arkadaşlar. Hit uygulaması şudur. Ee, örneğin internette dolaşırken görürsünüz. E, bu haber şu kadar tıklandı, bu haber bu kadar izlendi diye. Biz de bugün bunu yapacağız. Ee, burada şu kullanıcı adlarına bir link vereceğiz ve bu sayfaya her gidildiğinde e, o kişinin hiti artacak. Ne kadar tıklanırsa hit tablosunda her seferinde güncelleme yapılacak arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle işe veri tabanında tablomuza bir e, sütun daha ekleyerek başlayalım. Ülke ülke sütunundan sonra bir sütun daha ekliyorum ve adına ne veriyorum? Hit veriyorum. Integer on bir olsun arkadaşlar. Evet, hitimi de ekledikten sonra ne yapayım? Öncelikle şurada şu isme bir link verelim arkadaşlar. O ismi nerede çekiyoruz biz? Evet, şurada çekiyoruz. Şunu şöyle yapalım. Href index nokta P H P diyorum. Page üye detay olsun. Şurada ise A tagımı kapatıyorum arkadaşlar. Burada yaptığım şey şu. Eğer böyle bir linke tıklanırsa arkadaşlar aşağıda bir fonksiyon yazacağım ve switch case yapısıyla bu fonksiyonumu çalıştıracağım. Hemen şunu yapalım. Şurada ne diyelim? Page um, get diyorum. Pardon, şurada P H P taglarımızı açalım tekrar. Evet. Şurada page diyorum arkadaşlar. Ve şurada da switch diyorum. Eğer page case e, üye detaya eşitse üye detay fonksiyonu çalıştır arkadaşlar. Şurada kır. Burada şunu yapacağım. Şurada bir fonksiyon yazalım arkadaşlar. Fonksiyon üye detay diyeyim ben bunu.
Bir detay sayfasına ve I D'si eşit olan I D arkadaşlar. Şurada da I D'yi çekelim. I D yaz, I D Y, I D. Evet. Şu I D'yi alayım arkadaşlar. Şurada çekeyim. I D get I D diyorum. Ve burada şunu yapıyorum. Ee, bu sayfada da şöyle bir şey yapabiliriz hatta. Burası, şurada bir sorgu yapalım. Sor diyeyim. MySQL query. Şurada da şunu yapalım. MySQL fetch array diyeyim ve şurada da kapatayım arkadaşlar. Select yıldız from üyeler where diyorum arkadaşlar. I D alanı eşit olan I D'nin bana kullanıcı alanını getir diyeceğim arkadaşlar. Kullanıcı sor kullanıcı. Evet. Şöyle değişkenimi alayım şuradan. Şöyle yapalım. Birleştiriyorum ve burası kullanıcı adlı kişinin detay sayfasıdır diyeyim. Evet. Bunu da yaptıktan sonra alta da şunu yazalım. Echo bu sayfa toplam hit tıklanmış. Ha, şunu, şu hit değişkenimizi oluşturalım arkadaşlar. Hemen şurada ne yapıyoruz? I D'mizi çektikten sonra kullanıcımızı yazdırdık önce. Şurada güncelleme işlemini yapabiliriz. Hit güncelle diyorum arkadaşlar. MySQL query ve update üyeler set diyorum arkadaşlar. Ve ne diyeceğim burada? Hit eşittir um, hit artı bir olacak. Ya da şunu şöyle yapalım da karışmasın. Yanlış yaptık. Evet. Bunu burada çekelim. Ve şurada da hit'i çekersek eğer hit sor hit diyelim. Ve bu hit'i alıp şurada yazdıralım arkadaşlar. Değişken yazdırmamız gerekecek. Where diyeceğim. Hangisinin hit alanı güncellenecek arkadaşlar? Ee, I D'si eşit olan I D'nin tabii ki.
Evet, şurada hitimi bir daha yazdırırsam şayet ya da şöyle yapalım. Sayfamı yeniliyorum. yüz elli ikide bir hata aldık. yüz elli iki. Şurada noktalı virgülü koymamışız arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum tekrar. Şimdi şu linkime tıklayayım bir kere. Bakın bu sayfa toplam sıfır kez. Şöyle yapalım ya da üye detay sayfamız divimiz şurada kapatmamışız sanırım. Evet, divimizi şurada kapatacağız. Burası tıklama sayfası dedi arkadaşlar. Toplam bir kez tıklanmış. Ahmet'e tıklıyorum bir kez. Bakın Ahmet adlı kişinin sayfasıdır diyor. Toplam sıfır kez tıklanmış arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum. Bakın bir oldu. Sayfamı yeniliyorum. Bakın iki oldu. üç oldu. dört oldu. Gidiyor böyle. Mehmet'e tıklıyorum. Bakın aynı şekilde değişiyor arkadaşlar. Şurada eğer hitimi tekrar çekersem şunu tekrar yapayım ben burada. Sor bir diyeyim. Şunu sileyim. Ve şunu sor bir dersem güncellemiş halini çekeceğim arkadaşlar bu sefer. Şuna tekrar tıklayayım mesela. bir olarak görebilecek miyim? Evet. Demin tıklandı, ilk tıklandığında sıfır olarak görülüyordu. Şimdi düzeldi arkadaşlar. Çünkü e, önce hit çekiliyor. Daha sonra güncellemiş yapıldığı için buraya güncellememiş hali yazılıyor. Dolayısıyla ilk, ilk tıklandığında sıfır olarak görülüyor. Evet, tıklayınca arkadaşlar değişiyor. E, kısaca bir özetlemek gerekirse arkadaşlar ne yaptıklarımızı e, tekrar baştan anlatayım ben sizlere. E, şurayı da bir div için alayım ben. Orası kafama takıldı. <laughs> Neresiydi orası? Üye detay. Evet, şurası. Div I D diyorum. Detay diyeyim buna. Ve şurada divimi kapatayım arkadaşlar. Şu detay I D'mi şurada oluşturayım. Yani şu özelliklere sahip olsun arkadaşlar. Son ilk diye bir şeyim vardı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tıklıyorum. Bakın orası değişiyor sürekli. Bakın arkadaşlar şu I D'ye dikkat edin. Sürekli değişiyor. on dokuz şu an. Bakın on altı olacak. on beş oluyor. Bu şekilde. Şimdi özetleyelim arkadaşlar. Ee, en ilkte ne yaptık arkadaşlar? Öncelikle veri tabanımıza, üyeler tablomuza hit adlı bir sütun oluşturduk ve daha sonra ne yaptık? Şuradaki ismimize e, veri tabanından veri çekerken nerede o? Ee, bulacağım inşallah.
Evet, şurada e, kullanıcı adımızı çektiğimiz yerde arkadaşlar bir link verdik bu kullanıcı adına. Ve şöyle bir link verdik. index nokta P H P index içerisinde e, page değeri üye detay olan I D'si eşit olan I D'ye gidecek. Böyle bir parametre gönderilecek arkadaşlar. Peki index P H P page üye detay olduğunu nasıl anlayacak derseniz arkadaşlar, şu page arkadaşlar şurada çekiyoruz. Bakın. Page demişim değişken adına ve get ile oradaki gönderdiğim page'i çekmişim. Yani benim çektiğim kısım şurası. Şunun karşılık gelen değeri çekiyorum. Eşittirden sonraki değeri neyse, eğer üye detaysa diyorum arkadaşlar case ve üye detay fonksiyonu çalıştır. Bu fonksiyon nerede? Hemen burada. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Hit uygulamamızı yapıyorduk. Hemen onu anlatayım isterseniz. Şu linkte ne yapıyorduk biz? I D eşittir I D diyorduk değil mi? Biz de bir de böyle I D değeri gönderiyorduk. Yani şurası, şu değer. O değere göre kişinin güncellemesini yapıyorduk. Ee, o I D'yi şurada çekiyoruz arkadaşlar. Get metodu ile. Daha sonra e, dizi değişken atıyoruz e, fonksiyon şeyi, hmm, tablo değerimizi ve bağlandıktan sonra arkadaşlar where I D eşittir I D diyorum. Yani I D sütunu bize gelen get edilen I D değerine eşit olan kullanıcıyı yaz. Kullanıcı adını yaz. Daha sonra hit alanını yaz. E, ve sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hit güncelle değişken oluşturduk. Ve MySQL query update üyeler set hit, hit eşittir hit artı bir diyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum? Şu ne demek? Hit sütunu demek arkadaşlar. Hit sütununa her tıklanma sonucunda sayfa gelişinde e, burada çektiğimiz dolar hit mesela beş ise bir eklenecek altı olacak. altı ise bir eklenecek yedi olacak. Bu şekilde. Bu ise ne işe yarıyor? Where I D eşittir I D. Yani hangi sayfa gidilmişse o kişinin hit alanı güncelleniyor. Tutup da bütün alanları güncelleme işlemi yapmıyor arkadaşlar. Bunu kullanmasak tüm alanları günceller aynı şekilde. Ve burada ne yapıyoruz? Ee, burada hit'i çektikten sonra bunu yapmasak da olur aslında ama bu sadece direkt şey yapmak için. Mesela şöyle yaparsak eğer, bir kayıt ekleyeyim şuraya mesela. Evet. Mesela en alta geldi arkadaşlar şu anda bu. Şunu kaldırayım mesela. Bakın sayfamı yeniliyorum. Tıklıyorum. Bakın şu an sıfır kez tıklanmış dedi. Halbuki ben bir kere tıklam tıkladım buna. Neden böyle oluyor? Çünkü ben önce hitimi çekiyorum arkadaşlar veri tabanından, daha sonra güncelleme işlemini yaptığım için böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ben e, güncelleme yaptıktan sonra tekrar çekersem bu hitimi ekrana, bu sefer aynı şeyi almayacağız. Mesela bir kayıt daha ekleyeyim. Mehmet iki diyeyim buna mesela. Şöyle bir şeyler yazayım.
Ekle dedim. Yönlendirildim. Şimdi Mehmet ikiye tıkladığımda bir kez tıklamış olarak göreceksiniz arkadaşlar. Tıklıyorum. Bakın bir kez tıklanmış dedi. Evet arkadaşlar, P H P ile hit uygulaması da bu şekilde yapılıyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.